Günde kırk liraya yakın para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ton para çekim yaptım. Bir ton para çekim yaptım. Hepsi benim hesabıma geldi. Hepsi duruyor. Gerçekten şu an takır takır ödemeyi yapıyorlar arkadaşlar. ParaKokusu kanalından selamlar dostlar. Bugün karşınızda enfes bir video ile daha birlikteyim. Evet, daha önceden bu sitenin videosunu çekmiştim. Şimdi daha detaylı, daha güzel bir şekilde anlatacağım. Ve öncelikle size şunu söyleyeyim. Kimse hiçbir emek vermeden, hiçbir uğraş vermeden kimse size para vermez. Kimse sizin babanızın oğlu değil. Niye millet size durduk yere para versin? Yok ben yatayım, yok ben uzanayım, ben para kazanayım mantığı yok arkadaşlar. Bir yatırım yapmıyorsanız eğer bir uğraş vermelisiniz kazanmak için, para kazanmak için. Bu aklınızda bulunsun. Bu sadece internet üzerinden değil, kendi günlük yaşantınız üzerinden de, gerçek hayatta da çalıştığınız yerde de geçerli bir söz. Yani kimse size yattığınız yerden para vermez arkadaşlar. Ona göre düşünerek video izlerseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar siteyi hemen tanıtmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi öncelikle hemen şunu göstermek istiyorum. Bakın buradan tarih, yani çektiğim geçmiş, geçmiş çekimlerime bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ton para çekim yaptım. Bir ton para çekim yaptım. Hepsi benim hesabıma geldi. Hepsi duruyor. Yani gerçekten şu an takır takır ödemeyi yapıyorlar arkadaşlar. Hiçbir sorun yok şu an. Kesinlikle kaçırmayın derim. Açıklama kısmına koyuyorum linki, yüzde yirmi bonusla kayıt olabilirsiniz sisteme arkadaşlar. Site çok basit. Bütün o reklam izleme sitelerinden bin kat daha kolay bir sistem. Çok basit arkadaşlar. Siteyi hemen tanıtıyorum. Bakın burası gösterge paneli, ana sayfa. E, Türkçe diline çevirdim bu arada. İsterseniz siz de çevirebilirsiniz. İsterseniz orijinalde kullanabilirsiniz. Gösterge paneli burası. Burada yaptığınız görevler, burada da görevlerden gelen e, gelirler duruyor arkadaşlar. E, ben yedi gündür yapamıyorum. Başka şeylerle uğraşıyorum. Kendim çalışıyorum. Başka sitelerle uğraştığım için bu siteye çok ilgilenemedim. Ama referanslardan gelenlerle vesaire takır takır paramı ödüyorlar arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Tekrardan söylüyorum. Açıklama kısmından siteye kayıt olabilirsiniz. Burada arkadaşlar e, size bir gün yirmi beş dakikada bir bir bonus veriyor. Şuradan da girebildiğiniz gibi ready to claim diyor. Yani almaya hazır diyor. Üstte de gözüktüğü gibi. Buradan ödül talep et dediğiniz zaman sizi bir, böyle bir siteye yönlendiriyor. Aşağı iniyorsunuz. Bakın burayı soranlar olmuş. Şurayı hemen anlatayım. Mesela burada diyor ki Airport, Bakery, Museum diyor. Yani buradaki sıraya göre buradaki şeyleri tıklıyoruz. Mesela bakın buradaki şey Airport. Gördüğünüz gibi buna tıkladım bir. Bakery buna tıkladım. Museum buna tıkladım. Sonra Get Reward diyorum.
Biraz bekliyorum. Gör, bonusumu aldım mesela. yirmi beş dakikada bir bu bonusu alıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir de P T C reklamları var. İşte bizim asıl para kazanacağımız şey bu. kırk saniye izliyoruz ve bir ödül kazanıyoruz. Coin kazanıyoruz. Altın kazanıyoruz. Nasıl yapacağız? Buradan yine izlemeye geliyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın yine böyle bir şey sordu. Bu arada her zaman böyle bir şey sormuyor. Yani bir iki kere girdiğiniz zaman daha sormamaya başlıyor. Yani sürekli bununla uğraşmayacaksınız. Bu da işte sizin robot olup olmadığınızı anlamak için. Yani bot kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz onu anlamak için. Sonra tekrardan Get Reward diyoruz. Bizi bir sisteme atıyor, bizi bir siteye atıyor ve burada otuz beş saniye beklememiz gerekiyor. Bekleyelim. Ben buraları keseceğim. Arkadaşlar o sırada da lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi bir sürü videom var kanalımda. Böyle yararlı şeyler çekmeye çalışıyorum. Para, internetten para kazanmanıza yardımcı olmaya çalışıyorum. E, YouTube abonesi kazanabileceğiniz videoları da tanıtıyorum. Yani bu tarz eğitici videolarım var. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi siteye geri dönelim. Ha, bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani burada beklerken illa böyle izlemenize gerek yok. Ben mesela bunları beklerken telefonla uğraşıyorum. Zaten kırk saniye bir şey değil yani. Bazıları otuz saniye falan oluyor. Ha mesela bitti, continue diyor. Buna tıklıyorum. Böyle tek beni yönlendirir senin sayfasına atıyor. Bunu kapatıyorum. Hop mesela hesabıma para gelmiş oluyor. Gitmiş gitti gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. E, bu arada ne kadar çok mesela günde atıyorum düzenli bir kullanıcı olursanız size gelen reklam şeyi artıyor. Reklam sayısı artıyor ve reklamın kazandırdığı para da artıyor. Yani düzenli bir kullanıcı olmanız gerekiyor. İyi paralar kazanmak istiyorsanız. Dediğim gibi gerçekten düzenli bir kullanıcı olursanız günde kırk liraya yakın para kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi düzenli bir kullanıcı olmanız lazım arkadaşlar. Üşenmeden gelin günde on beş dakikanızı ayırın. Tık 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 tıklayın ve paranızı elde edin. Bir ek gelir kazanın. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sonra burada anketler kısmı var. Buraya gelelim. Burada da ben, e, birkaç tane anket vardı. Ben onları yaptığım için gitti onlar. Dolu dolu anketler oluyor arkadaşlar. Burada dört bin coin'lik, üç bin coin'lik, beş bin coin'lik, e, anketler var. Onları da mutlaka göz atabilirsiniz. Buradan da coin kasabilirsiniz. Sonra başka offer walls var. Ya ben bunları çok önermiyorum arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman işte şunu indir, bunu indir, sana puan verelim falan filan. Ben bunları çok önermiyorum. Onun yerine bunları yaparsanız daha, e, düz, daha rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Kısa bağlantılar var. Bunları da herhalde bilmeyen yoktur arkadaşlar. Mesela bunları geçtiğiniz zaman size para veriyor. Hani kısa linkler var ya. Onları geçtiğiniz zaman size belirli bir coin veriyor işte. Buradan da coin kazanabiliyorsunuz. Sonra challenge kısmı var. Yani ben de bilerek almadım, bekledim. Baş aşağıda gördüğünüz gibi level var arkadaşlar. Mesela ben şu an yüz iki levelim. Ne kadar çok level atlattığınız zaman kendinizi, mesela P T C Ads'e gelelim reklamlara. Level atladığınız zaman size verdiği coin de artıyor arkadaşlar. Yani sitede level mantığı da bulunuyor. Sonra mesela challenge kısmı var. Burada da işte şöyle mesela elli level'e ulaş, sana şu kadar coin verelim. Gördüğünüz gibi mesela ben yüz level'e ulaşmışım, bana bin yüz yirmi beş bin coin verecek. Bakın claim challenge diyorum.
Gördüğünüz gibi coin'im geldi. Sonra mesela bir de iki yüz level olduğumda gelecek, dört yüz level olduğumda gelecek, altı yüz, sekiz yüz vesaire. Sonra burada e, günlük yaptığınız şunlar var ya. Mesela Faucet Claims diyor. Şu işte yirmi dakikada bir aldığınız. seksen iki tane yap, bundan level puanı kazan. İşte yüz otuz altı tane P T C et geç, level puanı kazan. İşte bunları yaptığınız zaman da şey kazanıyorsunuz. Bunlardan da görevlerinizi kazanıyorsunuz. Bir nevi yani, e, aşama puanı gibi. Basit yani, bunları yapmak için uğraşmıyorsunuz. Yapıyorsunuz, bunlar size ekstradan geliyor. Öyle düşünün. Sonra mesela bu var. Daily Visit. Günlük girip bir tane bir şey aldığınız zaman size yine puan veriyor. Bu da aynı şekilde günlük girip bir şey yaptığınız zaman size şey veriyor. Bakın takır takır geliyor para. Sonra arkadaşlar item kısmı var. Burada bazen görev yaptıkça size item düşüyor. Bunlardan biri düşüyor. Ben bunu geçen videoda bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Videoda item düşüyor. Bu sat-, itemi satıyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela şu yüzükten düşmüştü bana, ben sattım. Böyle şekilde item düşüyor ve bunları satıyorsunuz. Buradan da gelir elde ediyorsunuz. Coin kazanıyorsunuz. Yani düzenli bir şekilde kullanmanız lazım arkadaşlar sistemi. Çok basit bir şey. Gelin günde on beş dakikanızı yirmi dakikanızı ayırın ve para kazanın. Sonra inventory kısmı var. Burada da işte düşürdüğünüz itemler gözüküyor. Gördüğünüz gibi benimki boş. Burayı anlatmama gerek yok. Burayı da anlatmama gerek yok. Burayı da siteye reklam vermek istiyorsanız eğer kullanırsınız. Burada referans kısmı var. Buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Burada withdraw kısmı var. Buradan işte paranızı çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir ton, bir ton, bir ton altcoin var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bak şunlara yanılmayın. M P T, M P T boş yazıyor ya. Onlara yanılmayın. Onlar sürekli olarak yenileniyor arkadaşlar. Her gün yenileniyor. Ben mesela genelde Tron çekiyorum buradan ve Tron hiçbir zaman bitmiyor yani. Hatta şimdi gözünüzün önünde bir daha çekeyim. Çektim, Tron cüzdan adresimi yazdım. Withdraw diyorum. Otomatik artık ben daha önceden çektiğim için. Bekliyorum şu an. Gördüğünüz gibi başarılı, başarılı dedi. Çekiyorum. Mesela gördüğünüz gibi coin'im düştü hesabımdan. E, hatta şuradan Binance hesabımı da açtım. Açık tuttum yani. Oraya geldiği zaman da göreceğiz. Hatta hemen bakalım. Şu an yatırma ve çekme geçmişindeyim. Bekliyorum. Gör, sayfayı da refresh atalım hatta. Şu anlık bir şey yok. En son gördüğünüz gibi bu gelmiş. Şimdi bekleyelim işte ne zaman gelecek diye. Ben o sırada videoyu devam edeyim. Hani videonun geldiği zaman gösteririm. Zaten bana bildirim gelmiş olur. İşte burada bir ton altcoin var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tron var. E, Dogecoin var. Ethereum var. Bitcoin var. Bitcoin Cash var. Bir ton e, altcoin var ve direkt Bitcoin var. Yani buradan da direkt cüzdanlarınıza para olarak çekebilirsiniz bunu. Çok basit bir sistem. Burada history var. Buradan da hani daha önceden çektiğiniz paraları gösteriyor arkadaşlar. Mesela ben buradan bir ton para çektim yani. Düzenli olarak her gün neredeyse para çekiyorum.
Yani bu sistemi kesinlikle kaçırmayın. Düzenli bir kullanıcı olursanız gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Günde kırk liraya yakın para kazanabilirsiniz dediğim gibi, ama düzenli bir kullanıcı olmanız lazım arkadaşlar. Gelin günde mesela on dört tane reklam varmış bende şu an. on dört tane tıkladım, yarın daha fazla çıkacak. Tıkladım, yarın daha fazla. Tıkladım, yarın daha fazla ve ben level atladıkça zaten bana verdiği puan artmış olacak. Şu coin var ya, ben level atladıkça o zaten artıyor. Yani kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Bu sistem şu an görüp görebileceğiniz en iyi sistem, en iyi ödeme yapan reklam sitesi. Şu an sitede başka anlatabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Galiba yok. Yine dashboard'a gelelim. İşte on altı dakikada, pardon yirmi beş dakikada bir de bunu alabilirsiniz. Bu da size belirli bir coin veriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hadi bir Binance'a bakalım bakalım gelmiş mi? Gördüğünüz gibi T R X devam ediyor. Gelmiş. bir yetmiş iki Tron. Gelmiş. Ben zaten ne kadar çekmiştim? History. Aynen gelmiş hesabıma. Aynı şekilde az önce geldi. Saat de şu an yirmi iki, yirmi, hatta çektiğim anda yollamışlar. Binance'ın onaylanması ha, gördüğünüz gibi tamamlandı dedi. Bu şekilde arkadaşlar hemen anında ödemeyi yapıyorlar. Sadece Binance değil, Paribu'yu da kullanabilirsiniz. BitTürk'ü de kullanabilirsiniz. B T C Türk'ü de kullanabilirsiniz. G T O'yu da kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız. on sekiz yaşında değilseniz de herhangi bir sorun yok. BitTürk hesabından yapabilirsiniz. on sekiz yaşına geldiğiniz zaman da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz onu. BitTürk hesabı açabilirsiniz yani on sekiz yaşında değilseniz. Bu şekilde arkadaşlar siteyi kesinlikle kaçırmayın. Şu an görüp görebileceğiniz en temiz, en güvenilir, en rahat ve en çok kazandıran sistem bu sistem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gözünüz önünde hemen paramı çektim. Bu kadar arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi bir ton video var kanalımda. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar.